Evet, sıcaklık konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sıcaklığa geldiğimiz zaman ilk başta ısı ve sıcaklık konusuna bir değinelim. Pekala, ısı ve sıcaklık aynı şeyler mi? Bir bakalım. Arkadaşlar, ısı ve sıcaklık aynı şeyler değildir. Isıya baktığımız zaman her cismin e, içinde bir enerji vardır. Bu enerjiye biz ısı diyoruz. Ancak bu enerjiyi eğer ki bir hareketle birlikte dışa vuruyorsa buna sıcaklık ismini veriyoruz. Ve sıcaklığa baktığımız zaman da Celsius'la, yani santigrat dereceyle, Fahrenheit, Kelvin ve Joule ile ölçülebiliyor. Ama biz daha çok santigrat dereceyi yani Celsius'u kullanıyoruz. Ve unutmayın ki bizim temel ısı kaynağımız güneştir. Şimdi e, bazı karşımıza çıkabilecek ve zamanında Ö S Y M'de sorulmuş bazı konular var. Ve bunlar genelde A Y T'de çıkabilecek tanımlar karşımıza. İlk başta güneş sabitinden başlamak istiyorum ve bunun diğer ismi solar constant'tır. Arkadaşlar, güneş sabiti atmosferdeki bir santimetre karelik alana saniyede gelen enerji miktarını, e, miktarına solar constant diyoruz. Albedomuz var. Albedo'ya baktığımız zaman da bu atmosferdeki bir santimetre karelik alanın saniyede kaybettiği enerji miktarıdır. Insolation var ya da insolasyon dediğimiz olay. İnsolasyon güneş ışınlarının, daha doğrusu e, yeryüzündeki bir merkezin güneşlenme süresine insolation diyoruz. İnsolasyon. Ya da extinksiyon ise yeryüzündeki bir merkezin saniyede kaybettiği enerji miktarıdır. Yani extinksiyon yeryüzü, insolasyon yeryüzü, ancak albedo ve güneş sabiti ise atmosferi kapsıyor. Absorpsiyon dediğimiz olay yeryüzündeki güneş ışınlarının emilmesi olayıdır. Absorbe etmektir ya da e, absorbe etme olayıdır. E, difüzyon dediğimiz olay güneş ışınlarının dağılmasına diyoruz. Refleksiyon ise güneş ışınlarının yansıması olayıdır. Evet arkadaşlar, sıcaklığın dağılışına devam ediyoruz. Bugünkü ana konumuzu oluşturuyor bu konu. Sıcaklığın dağılışına etki eden faktörler. Ve unutmayın arkadaşlar, bizim temel ısı kaynağımız güneştir. O sebepten dolayı birinci olarak güneş ışınlarının geliş açısı bir merkezdeki sıcaklığı değiştiren temel faktördür. Ancak bir merkeze güneş ışınlarının geliş açısı ya da güneş ışınlarının düşme açısı bazı faktörlere göre değişiyor. Örneğin bunun temel sebebi enlem etkisi ya da dünyanın şeklinden dolayı kaynaklanıyordu. Hatırlayalım. Enlem etkisinden dolayı ekvatordan kutuplara doğru gittikçe güneş ışınlarının geliş açısı küçülüyor. Ve bu sebepten dolayı da sıcaklıklar düşüyor. Bu dünyanın küresel şeklinden dolayı kaynaklanan bir durumdu. Hatırlayalım eski konularımızı. Pekala, bütün olayları biz enlem etkisi sonucunda sıcaklığın azalmasından bahsedebilir miydik? Hayır. Burada işin içine özel konum giriyordu. Hatırlayalım. Bizim Sivas-Sinop örneğimiz vardı. E, Sivas ekvatora daha yakın olan merkez, Sinop ise ekvatordan daha uzak olan bir merkezdi. Ancak Sinop'un kuzeyindeki Karadeniz ve güneyindeki şu Canik Dağları, yani denize paralel uzanan dağlar ne yapıyor? Burada arkadaşlar Bir nemliliğin hakim olmasına sebep oluyor ve Sinop Sivas'a göre daha ılıman bir iklim yaşıyordu. Yani enlem etkisinin tersindeki durumları da kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Peki devam ediyoruz. Enlem etkisini geçtikten sonra günlük harekete göre güneş ışınlarının geliş açısı bir merkeze değişiyordu. Burada unutmayacağımız iki tane bilgi var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi ısı birikimi, diğeri ise ısı kaybıdır. Pekala bunlar nelerdir? Arkadaşlar normalde bir günün en sıcak saatinin saat on iki olması gerekiyor. Neden? Çünkü bir merkeze güneş ışınları tam olarak on ikide en dik açıyla geliyor. Ancak bir merkezin en sıcak saati saat tam on iki midir? Hayır. Bir merkeze güneş ışınlarının dik açılarla birazcık daha gelmesi gerekiyor. O halde bir merkezin en sıcak saati saat on iki değil de saat kaçtır diyeceğiz? Saat bir ve iki civarıdır. Yani on üç sıfır sıfır on dört sıfır sıfır civarıdır. Peki neden? Isı birikiminden dolayı. Burada ağrı kesici mantığı var arkadaşlar. Ağrı kesici mantığı derken e, başımız ağrıdığı zaman ağrı kesici attığımız zaman ne yapıyor? Başımızın ağrısı hemen geçiyor mu? Geçmiyor. Birazcık zaman alması gerekiyor bunun. Aynı mantık burada da var. Bir merkez hemen ısınamıyor. Isınabilmesi için güneş ışınlarını biraz dik açıyla alması gerekiyor diyeceğiz. İkinci özelliğimiz ise ısı kaybı. Normalde bir merkezin en soğuk saatlerinin akşam saatleri, güneşin battığı zaman olması gerekir diye bekleriz. Ancak burada yanıldığımız nokta şurası. E, gün boyu bir merkez güneş ışınlarını, yani güneş, e, güneş batana kadar olan süreçte güneş ışınlarını aldığı için ısı birikimi meydana geliyor. Ve bu ısının kaybolması hemen gerçekleşmiyor. Çünkü dikkat edelim, güneş battıktan sonra sabah, yani tam vaktine kadar güneşin hiçbir şekilde etkisi yok. Bu sebepten dolayı da ısı kaybından dolayı diyeceğiz. Bir merkezin en soğuk saati ise saat beş altı civarı, yani tan vakti olacak diyeceğiz. Bunu kara ve denizlere de uygulamamız gerekiyor arkadaşlar, ısı birikimi olayını. Pekala düşünelim. Normal şartlara göre arkadaşlar kuzey yarımkürede yer alan bir merkez. Mesela neresi olsun? Mesela Antalya olsun. Antalya'da deniz ve karalar bulunuyor. Bu sebepten dolayı Antalya örneğini verdim. Kuzey yarımkürede normal şartlara göre Karadenizlerin aynı ısınması gerekiyordu. Ancak karalar güneş ışınlarını ne yapabiliyor? iki yüz metre sınırına kadar geçiremiyor denizler gibi. Karalar güneş ışınlarını yansıttığı için hemen ısınıp hemen soğuyorlar. E, denizler ise daha geç ısınıp daha geç soğuyorlar. Neden? Çünkü güneş ışınlarını daha derine indirebildikleri için. O halde Antalya'yı bir düşünelim. Antalya kuzey yarımkürede yer alıyor. Peki Antalya'nın güneş ışınlarını en dik açıyla aldığı tarih hangi tarihtir? yirmi bir Haziran tarihi. Pekala normalde Antalya'da sıcakların en fazla yirmi bir Haziran tarihinde olması gerekiyor mu? Evet, ancak ısı birikimi mantığından dolayı arkadaşlar kara ve denizleri incelediğimiz zaman Antalya'da karaların en sıcak tarihine ulaştığı zaman normalde yirmi bir Haziran olması gerekirken bu Temmuz ayına sarkıyor. Denizler ise daha geç ısındığı için Ağustos ayına sarkıyor. Yani unutmayacağımız nokta şurası.
Isı birikimi kara ve denizlerinde farklı ısınma özelliklerine sahip olmasına sebep oluyor. Sadece unutmayacağız. Günlük harekete göre değerlendirmemiz gerekiyor bunu. Hatta bunun sonucunda unutmayın ki muson rüzgarları oluşuyor arkadaşlar. Şimdi geldik yıllık harekete. E, yıllık hareket sonucunda da aklımıza gelmesi gereken temel etken nedir? Eksen eğikliği. Eksen eğikliğine baktığımız zaman mevsimleri oluşturuyordu. O halde bir merkeze yıl içinde de güneşin geliş açısı değişmiyor mu? Evet ve bu sebepten dolayı da yıllık sıcaklık farkları oluşuyordu. Bunu da unutmayalım. Bu sebepten dolayı mevsimlerdeki sıcaklıkların değişmesinin temel sebebi yıllık harekettir. Yani güneş ışığından geliş açısı yine değişiyor. Diğer bir etmenimiz güneş ışığından geliş açısını etkileyen yeryüzü şekilleridir. Yani burada unutmayacağımız nokta bakı. Peki bakı neydi arkadaşlar? Bakı güneşi gören taraf, güneşi gören yamaç demektir. Pekala, o halde güneşi gören yamaçlarda ya da taraflarda sıcaklık daha fazla olmayacak mı? Evet ve bunun tersinde kalan bölgeye ne diyorduk arkadaşlar? Güneşi gören tarafa bakı, güneşi görmeyen tarafa ise dulda diyor idik. O halde bakı yönüyle dulda yönünün ayrı ayrı sonuçları olacak. Pekala. Bir merkeze baktığımız zaman güneş ışınları bakı yönünden geldiği için demek ki bu merkezde kalıcı kar sınırı daha yüksek olacak demektir. Yüksekten başlayacak demektir. Daha sonra burada erken kar erimelerine erken kar erimelerinden dolayı daha fazla seller, taşkınlar, heyelanlar, çığlar meydana gelecek, doğal afetler görülecek demektir. Diğer önemli özellik, yine arkadaşlar bakı yönündeki etkilere baktığımız zaman bu bölgedeki tarım arazilerindeki ürünler her zaman güneşi görmeyen yamaca göre daha erken olgunlaştığında kesinlikle unutmayacağız. Yani bir merkeze güneşin geliş açısı yeryüzü şekillerine göre de değişiyor ve Türkiye'nin yıl boyunca da güney yamaçlarının unutmayalım bakı yönünde olduğunu. Neden? Çünkü yengeç dönencesinin kuzeyinde yer aldığımızdan dolayı bağlantıları yapmamız gerekiyor. Daha sonra yine güneş ışınlarının geliş açısını etkileyen, e, düzeltiyorum. Daha sonra arkadaşlar devam ediyoruz. Güneş ışınlarının atmosferde aldığı yol sıcaklığı etkileyen bir faktördür. Pekala, burada etkili faktör ne? Güneş ışınları atmosfere baktığımız zaman ekvatora sürekli dik dik yakın açılarla geldiği için bu merkezde daha az yol alıyor. Peki kutuplara doğru gittikçe aldığı mesafe uzuyor mu? Evet. Etkisini yitiriyor mu? Evet. Ve bu sebepten dolayı da ekvatorda güneş ışınları daha az yeri aydınlatıp etkisi daha fazla oluyor. Sıcaklık etkisi daha fazladır. Ama kutuplarda ise aydınlattığı yer daha fazla ancak ısı etkisi ise çok çok az oluyor. Yani eğer ki güneş ışınları bir bölgede atmosferde ne kadar fazla yol alıyorsa etkisini kaybediyor. Yani eğik açılarla geldiği merkezlerde ya da saatler de önemli burada. Ancak bir merkeze güneş ışınları ne kadar dik açıyla geliyorsa atmosferde o kadar az yol alıyor ve bu sebepten dolayı da güneşlenme, e, düzeltiyorum, atmosferde aldığı yol kısaldığı için sıcaklıkları daha fazla artırıyor. Bugünün saatlerinde de geçerli bir durum. Pekala. Bir merkeze güneş ışınları ne yapıyor arkadaşlar? En dik on iki konumunda geliyor. Pekala, saat on ikide o zaman güneş ışınlarının atmosferde aldığı yol kısalıyor. O zaman etkisi artıyor diyebiliriz. Peki akşam ve sabah saatlerinde daha iyi açılarla geldiği için Bu saatlerde ise atmosferde aldığı yol uzamakta güneş ışınlarının. Bir de bunun diğer özelliği arkadaşlar atmosferde güneş ışınlarının tutulma oranıdır. Bir merkezde güneş ışınları ne kadar fazla yol alırsa atmosferde e, orada demek ki atmosferde tutulma oranı o kadar fazla olacak demektir. Unutmayalım. Pekala, geldik sıcaklığı etkileyen diğer faktöre, güneşlenme süresi. Arkadaşlar güneşlenme süresi dediğimiz zaman çok büyük bir yanılgıya düşüyoruz. Neden? Güneşlenme süresi ne demek? Ne demektir? İlk başta bundan başlayalım. Güneşlenme süresi demek bir merkezde güneşin çok fazla ufukta kalıyor demesi demek değil. O merkezde güneş ışınları ne kadar etkili ya da ne kadar dik açıyla geliyor demektir. Pekala. Normal şartlara göre düşündüğümüz zaman güneşlenme süresinin kutuplarda daha fazla olması gerekiyor. Neden? altı ay gündüz altı ay gece olduğundan dolayı. Ancak unutmayacağımız nokta, bir merkeze güneş ışınlarının ne kadar dik açıyla gelmesi önemlidir. Peki ekvatora baktığımız zaman yıllık, yıllık zamana vurduğumuz zaman ekvatorda yıl boyunca altı ay gündüz altı ay gece oluyor mu? Evet. O halde bunu yıla vurduğumuz zaman e, orada da on iki saat gündüz on iki saat geceden altı ay gündüz altı ay gece oluyor. E, kutuplarda da aynı mantık ama kutuplarda hiçbir şekilde güneş ışınlarının, e, güneş ışınlarının hiçbir etkisi yoktur. E, bu sebepten dolayı da arkadaşlar unutmayalım. Güneşlenme süresi tamamen bir merkeze güneş ışınlarının ne kadar dik açıyla gelmesiyle alakalıdır. Bu sebepten dolayı güneşlenme süresi ekvatordan kutuplara azalır diyeceğiz. Çok önemli bir nokta. Kutupları kesinlikle aklımızdan çıkaralım. İkinci önemli nokta. Arkadaşlar güneşlenme süresiyle bir olayı bizim bağlaştırmamız gerekiyor. Bu olay nemliliktir. Pekala, bir düşünelim. Örneğin bulutlu bir havada ya da bir merkezde çok fazla bulut varsa, yağış süresi çok fazlaysa o merkezde güneş ışınlarının ne kadar fazla etkisi olabilir? E, olamaz. Ama eğer ki bir merkezde bulutluluk yoksa, yani nemlilik yoksa, yıl boyunca çok az yağış alıyorsa o merkezde güneşlenme süresi daha uzun olacak demektir. O halde düşünmemiz gereken nokta şurası. Ekvatordan kutuplara güneşlenme süresi sabit olarak azalmıyor demektir. Peki bir düşünelim. E, ekvatorda sürekli yağış var. Bu sebepten dolayı demek ki güneşlenme süresi düşük ama güneş ışınları daha dik açıyla geliyor. Peki bir de çölleri düşünelim. Çöllerde yıl boyunca yağış çok çok azdır. Doğru mu? Pekala aynı zamanda arkadaşlar çöller dünyanın e, nem bakımından en fakir bölgeleridir. E, bu sebepten dolayı da e, çöl bölgelerine baktığımız zaman arkadaşlar güneşlenme süresinin her zaman daha fazla olması gerekiyor. Mesela Türkiye'den bir örnek. Türkiye'de arkadaşlar güneş panellerinin kurulduğu yerler genelde İç Anadolu bölgesidir ya da Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Peki neden? Neden? Normalde ekvatora en yakın merkezimiz Hatay. Hatay'a kurulsa daha fazla verim elde etmez miyiz? Evet, ama Hatay yağış alan bir merkez. Ama Konya ya da Güneydoğu Anadolu bölgesindeki Şanlıurfa bölgesi çok fazla yağış almayan yöreler. Bu sebepten dolayı güneşlenme süresi buralarda daha fazladır. O halde unutmayacağımız nokta, bir bölgede ne kadar fazla nemlilik varsa o bölgede bulut örtüsü daha fazla olduğu için güneşlenme süresi azalacak. Ama eğer ki bir bölgede bulutluluk ne kadar azsa, yani unutmayalım bir bölgede nemlilik ne kadar azsa o bölgede güneşlenme süresi o kadar fazla olacak. Pekala, geldik diğer etmene, yani nemlilik sıcaklığı etkileyen faktör müdür? Evet. Pekala, nemli olan bölgelere baktığımız zaman bu bölgelerde Nemin şöyle bir önemli özelliği vardır. Nem havadaki sıcaklığı tutabilme kapasitesine sahiptir. Bu sebepten dolayı arkadaşlar nemli olan bölgelerde dikkat edin, günlük sıcaklık farkı çok çok azdır. Pekala günlük sıcaklık farkı az olan bölgelerde nemlilik çok çok fazla diyebilir miyiz o halde? Evet, o halde bu bölgeler daha ılıman mıdır? Kesinlikle. Ve nemliliğin az olduğu bölgelere baktığımız zaman da günlük sıcaklık farkının daha fazla olduğunu görüyoruz. O halde dünyanın günlük sıcaklık farkı bakımından, yani günlük sıcaklık farkının en şiddetli gerçekleştiği yerler. O halde nemlilik bakımından da en fakir yerler diyeceğiz mi? Evet, aklımıza çöller gelecek. Pekala dünyanın en nemli bölgelerinden bir tanesi olan ekvatoral bölgeye baktığımız zaman burada da günlük sıcaklık farkının daha az olduğunu söyleyeceğiz mi? Kesinlikle söylememiz gerekiyor. Yani nemlilikle günlük sıcaklık farkı bağlantısını yapmamız ve buna bağlı olarak da fiziksel ya da kimyasal çözülmeler bağlantısını da yapmamız gerekiyor. Yani eğer ki bir bölgede günlük sıcaklık farkı azsa orada nemlilik fazla, yani yağış alıyor. Yağış aldığı için de ne görülüyor? Kimyasal çözülmeler görülüyor. Ama eğer ki bir bölgede günlük sıcaklık farkı fazlaysa o bölgede nemlilik çok çok fazla, az ve bu sebepten dolayı da fiziksel çözülmeler çok şiddetli görülüyor demektir. Buna en güzel örnek ise çöl bölgeleridir diyelim. Evet, yükseltiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Yükselti önemli bir konu. Şimdi yükselti sıcaklığı etkileyen bir faktördür. Peki temel faktörümüz neydi? Hatırlayalım. Bütün iklim konusunda kullanacaktık. Hava sıcaklığı her iki yüz metreye bir santigrat derece ya da bazı kaynaklara göre yüz metrede sıfır nokta beş santigrat derece azalıyordu. Bunun temel sebebi neydi? Çünkü troposfer, troposfer katmanının yerden yansıyan ışınlarla ısınmasından dolayıydı. Pekala arkadaşlar, yükselti sorularına baktığımız zaman bu tarz soru kalıplarıyla karşılaşabilirsiniz. Şimdi burada bir dağ yüzeyimiz var. Dağ yüzeyini arkadaşlar A merkezi sıfır metrede ve hava sıcaklığı yirmi santigrat derece. B merkezine baktığımız zaman B merkezinin yükseltisi üç bin metre ve buradaki bize hava sıcaklığını soruyor. Pekala baktığımız zaman hava sıcaklığının ben iki yüz metreye bir santigrat derece azaldığını biliyorum. O halde A merkezi ile B merkezi arasında ne kadar yükselti farkı var? E, üç bin metre. O halde ben eğer ki üç bin metreyi iki yüze böler isem sonuç on beş mi çıkıyor? Evet. Peki hava sıcaklığı burada on beş santigrat derece mi? Hayır. Bu şu demektir. A merkezi ile B merkezi arasında on beş santigrat derece fark var demektir. Yani üç bin metre yerden yükselirsem hava sıcaklığı on beş derece azalacak demek. Pekala A merkezinde hava sıcaklığı yirmi santigrat derece ise on beş derece düşüyorum. Hava sıcaklığı beş santigrat derece oluyor B merkezinde. Yani unutmayacağımız nokta hava sıcaklığının her iki yüz metrede bir santigrat derece azaldığını unutmayalım. Peki geldik Rüzgarlar konusuna. Rüzgarlar da sıcaklığı etkileyen bir faktördür ve enlem etkisi sonucunda meydana gelen bir olaydır. Unutmayın, kutup yönlü rüzgarlar sıcaklığı düşürürken ekvator yönlü rüzgarlar sıcaklığı artıracak demektir. Pekala, Türkiye'deki rüzgarlara baktığımız zaman arkadaşlar burada bizim bir kuralımız var. Bu kuralın ismi kayıp sakal kuralı. Ama bu kayıp sakal kuralına baktığımız zaman kayıp sakal diye düşünmeyin. Yani saat yönünde başlayacak kuzeybatıdan kayıp ve sakal diye devam edecek. O halde Türkiye'de kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürürken güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı artıracak. Neden? Çünkü ekvator bizim güneyimizde, kuzeyimizde ise kutup merkezleri bulunmakta. Peki Türkiye'nin kuzeybatısından etkili olan karayel rüzgarı, Türkiye'nin kuzeyinden etkili olan yıldız rüzgarı, Türkiye'nin kuzeydoğusundan etkili olan rüzgar Poyraz rüzgarı, daha sonra Türkiye'nin güney doğusundan etkili olan rüzgar Samyeli rüzgarı ya da diğer ismiyle Samum rüzgarıdır arkadaşlar. Türkiye'nin güneyinden etkili olan rüzgar Kıble rüzgarı ve Türkiye'nin güneybatısından etkili olan rüzgar ise Lodos rüzgarıdır. Yine Türkiye'nin doğusundan gün doğusu, Türkiye'nin batısından ise gün batısı rüzgarı esmekte değil. Ve bu esen rüzgarlarda arkadaşlar kurallardan bir tanesi yeryüzü şekillerinin engebeli olması ya da uzanış doğrultusudur. Mesela kuzey bölgemizde dağların denize paralel uzanması bu rüzgarların yönünü etkilemekte. Ya da Türkiye'nin güneyinde dağların denize paralel uzanması rüzgar yönlerini kesmekte. Yine Türkiye'nin doğusuna esen rüzgarlar yine buradaki yükseltinin engebenin fazla olmasına bağlı olarak fazla esiş gösteremiyorlar diyelim. Devam edelim. Şimdi kara ve denizlerin dağılışı yine sıcaklığı etkileyen bir faktördür. Pekala. Kara ve denizlerin farklı ısınma özelliği vardı arkadaşlar. Hatırlayalım. Karalar daha erken ısınıp daha erken soğuyor ve denizler ise daha geç ısınıp daha geç soğuyordu. Pekala, burada düşüneceğimiz nokta neresi? Arkadaşlar dünya üzerindeki kara ve denizlerin dağılışına baktığımız zaman dengeli olarak bir dağılım yoktur. E, kuzey yarımküreye baktığımız zaman kuzey yarımkürede karalar daha fazla. E, güney yarımküreye baktığımız zaman da güney yarımkürede denizler daha fazladır ya da okyanuslar. O halde kuzey yarımkürede karalar daha fazla olduğu için eğer ki bir bölgede karalar ne kadar fazla yoğunluk gösteriyorsa o bölgede karasal alanlar, denizel alanlar, dağlar, ovalar, platolar, nemli alanlar, daha kurak alanlar bulunacak. O halde bir bölgede yer şekilleri ne kadar çeşitliyse, engebeliyse o bölgede demek ki sıcaklık farkı daha fazla olacak demektir. Pekala, bir de güney yarımküreye bakalım. E, güney yarımkürede sadece otuz derece enlemlerinden sonra e, okyanuslar var. E, okyanuslarda sıcaklığı değiştiren etmenler ne olabilir? İki tane etmen vardır. Arkadaşlar birincisi sıcak soğuk su akıntıları, e, ikincisi de güneşinden geliş açısı yani enlem etkisi. O halde Kara yoğunluklarına baktığımız zaman kuzey yarımkürede, kuzey yarımkürede arkadaşlar karalar daha erken ısınıp daha erken soğuduğu için e, burada sıcaklık farkı oluşuyor. Ve unutmayın arkadaşlar, kuzey yarımkürede daha fazla karalar olduğu için ve aynı zamanda arkadaşlar kuzey yarımkürede yaz mevsimi iki gün daha fazla yaşandığı için kuzey yarımküre güney yarımküreye göre iki santigrat derece daha sıcaktır. Unutmayacağız, çok çok önemli. E, güney yarımküreye baktığımız zaman da komple okyanuslarla kaplı olduğu için burada sıcaklıkları değiştiren fazla bir faktör olduğunu söyleyemeyeceğiz. Pekala, geldik okyanus akıntılarına. Okyanus akıntılarına baktığımız zaman arkadaşlar karışan bir konu. Okyanus akıntılarındaki en önemli konu birkaç tane önemli bizim ve sıcaklıkları değiştiren, hatta iklimleri değiştiren önemli olaylarımız var. Örneğin ilk başta arkadaşlar önemli olarak unutmayacağımız nokta yine enlem etkisi sonucunda oluşan bir olaydır. Yani kutuplardan gelen e, okyanus akıntıları sıcaklıkları düşürürken ekvatordan gelenler sıcaklıkları artıracak. Pekala, kuzey ve güney yarımküreye baktığımız zaman bu okyanus akıntılarını bir inceleyelim. Kuzey yarımküre arkadaşlar ilk başta Amerika kıtasının batı kesimlerinde etkili olan sıcak su akıntılarından bahsedeceğim ilk başta. İsminin soğuk, e, soğuk bir yer olmasına aldırmayın. Normalde ismi Alaska e, merkezidir. E, Alaska soğuk bir merkez ama isminin soğuk olmasına rağmen kendisi bir sıcak su akıntısıdır. Özellikle Kanada'nın batı kısımlarını etkiler ve burada ılıman okyanusal iklimin oluşmasına sebep olur. Unutmayalım, eğer ki bir bölgede ılıman okyanusal iklim görülüyorsa mutlaka bir sıcak su akıntısı vardır diyelim. Pekala, daha sonra yine Meksika körfezinden başlayan ve Meksika körfezinden sonra arkadaşlar İngiltere'nin iç kesimlerine kadar, yani Kuzey ve Kuzeybatı Avrupa'yı etkileyen bir sıcak su akıntımız var. İsmi Gulf Stream sıcak su akıntısı. Ve Gulf Stream arkadaşlar yine Kuzey ve Kuzeybatı Avrupa bölgesinde ılıman okyanusal iklimin görülmesine sebep oluyor. Daha sonra arkadaşlar bizim Kuroshio sıcak su akıntımız var. Kuroshio sıcak su akıntısı da yine Japonya'nın doğu bölgelerinde etkili olan, düzeltiyorum, Japonya'nın batı bölgelerinde etkili olan bir sıcak su akıntısıdır. Daha sonra kuzey yarımküredeki soğuk su akıntılarına baktığımız zaman isminin sıcak bir yer olmasını aldırmayın. Amerika'nın batı bölgelerinde özellikle Kaliforniya yöresinde görülen bir soğuk su akıntımız var. İsmi sıcak bir bölge Kaliforniya ama kendisi soğuk bir su akıntısıdır. Hatta bu sebepten dolayı bu bölgede Akdeniz iklimi görülmekte. Daha sonra çok çok önemli nereden gelen, özellikle Grönland yöresinden, İzlanda taraflarından gelen ve iki tane etkili olan Labrador soğuk su akıntısı var. Labrador soğuk su akıntısı arkadaşlar Gulf Stream'le çakışıyor ve bu sebepten dolayı şöyle bir önemli yorum yapmamız gerekiyor. A B D'nin batı kuşağı, şöyle bir önemli yorum yapmamız gerekiyor arkadaşlar. A B D'nin doğu kuşağı her zaman Avrupa'nın batı kuşağına göre daha soğuktur. Neden? Labrador soğuk su akıntısı ve Gulf Stream sıcak su akıntısından dolayı. Unutmayacağız. Pekala, daha sonra yine Avrupa'nın orta kesimlerinde etkili olan bizim Kanarya soğuk su akıntımız mevcut. Daha sonra da Japonya'nın doğu kesiminde etkili olan Oyashio soğuk su akıntımız mevcut. Daha sonra Güney Yarımküre'ye geçtiğimiz zaman ilk başta sıcak su akıntılarından devam edeceğim Güney Yarımküre'de. Güney Yarımküre'de arkadaşlar Brezilya sıcak su akıntısı mevcut. E nereden geliyor? Ekvator yöresinden Brezilya çevresine etki altına alan bir sıcak su akıntısıdır. Daha sonra devam ediyoruz. Özellikle Güney Yarımküre'de Madagaskar ve Mozambik bölgesinde etkili olan iki tane sıcak su akıntımız var. Daha sonra arkadaşlar Doğu Avustralya sıcak su akıntımız mevcut. Ve unutmayın, Avustralya'nın doğusunda sıcak su akıntısı, yani Doğu Avustralya sıcak su akıntısı, Avustralya'nın batısında ise Batı Avustralya soğuk su akıntısı mevcut. E, Avustralya'nın doğu taraflarında hangi iklim görülüyor? Ilıman okyanusu iklim. Peki neden? Eğer ki bir bölge orta kuşakta bulunuyorsa ve sıcak su akıntısı burada etkili ise o bölgede ılıman okyanusal iklim görülüyor. Ve dikkat edin, Avustralya'nın doğusunda ılıman okyanusal iklim, batısında ise Akdeniz iklimi görülmekte. Daha sonra soğuk su akıntılarına baktığımız zaman Güney Yarımküre'de arkadaşlar Güney Amerika'nın batı kesiminde Peru-Şili bölgesinde bulunan Peru-Şili soğuk su akıntısı ya da Humboldt soğuk su akıntısı mevcuttur. Daha sonra devam ettiğimiz zaman e, Afrika'nın batı kesimlerinde etkili olan yine Benguela soğuk su akıntısı vardır. Yine bu da arkadaşlar önemli özelliğimiz şudur. Humboldt Güney Amerika'nın batı kesiminde ya da Brezilya Güney Amerika'nın doğu kesiminde etkili olduğu için Güney Amerika'nın doğusu ve batısı arasında sıcaklık farkı vardır. Yine aynı mantık. Güney Amerika'nın arkadaşlar doğu kesimleri her zaman Afrika'nın batı kesimlerine göre daha sıcaktır. Neden? Çünkü Brezilya ve Benguela sıcak soğuk su akıntısı etkisinden dolayı diyelim. Sıcak soğuk su akıntılarını öğrenmenin en güzel yöntemi harita üzerinde, dilsiz harita üzerinde iki üç kere çizim yapıp isimlerini unutmadan yazmaktır diyelim. Bizim için en önemlileri ise arkadaşlar Gulf Stream, Labrador akıntıları. Çünkü neden? Ilıman okyanusal iklimin görülmesinden dolayı diyelim. Daha sonra geldik sıcaklığı etkileyen diğer faktörlere. Bunlarda da arkadaşlar bitki örtüsü çok çok önemlidir. Neden? Çünkü eğer ki bir bölgede bitki örtüsü yoğunluğu ne kadar fazlaysa o bölgede sıcaklık hemen düşmeyecek demektir. Yani bitkilerin sıcaklığı tutması gibi bir önemli özelliği var. Ancak zıt olarak düşündüğümüz zaman da bir bölgedeki bitki örtüsü yoğunluğu o bölgeye güneş ışınlarının geliş açısını etkileyebiliyor. Yani bitki örtüsü yoğun olan yerlerde ısınma ve soğuma geç gerçekleşiyor diyelim. Evet arkadaşlar, önemli konudan daha devam ediyoruz. Bu da gerçek sıcaklık ve indirgenmiş sıcaklık dediğimiz olay. Pekala, gerçek sıcaklık nedir? Bir merkezin gerçek sıcaklığını arkadaşlar o merkezin yükseltisiyle birlikte sıcaklığını hesaplıyorsak buna gerçek sıcaklık diyoruz. Örneğin şuradaki X merkezine baktığımız zaman bu merkezin iki bin metredeki sıcaklığı on santigrat dereceymiş. Pekala, indirgenmiş sıcaklık nedir? Arkadaşlar indirgenmiş sıcaklıkta ise bir merkezinin yükseltisini kabul etmeden Deniz seviyesinde kabul ediyorsam merkezi ve sıcaklığını böyle hesaplıyorsam buna indirgenmiş sıcaklık diyorum. O halde indirgenmiş sıcaklıkla gerçek sıcaklık arasındaki temel fark yükseltidir. Pekala. Sorumuz örneğine baktığımız zaman bir merkezin indirgenmiş sıcaklığını nasıl bulacağım? Peki benim temel bir kuralım vardı. Bu kural hava sıcaklığı her iki yüz metrede bir santigrat derece azalıyor muydu? Evet öyle. Pekala, o zaman düşünelim. Peki X merkezinin iki bin metredeki sıcaklığı, yani gerçek sıcaklığı on santigrat derece mi? Evet. Peki benim merkezin deniz seviyesindeki sıcaklığını hesaplayabilmem için bunu sıfır metre indirmem gerekmiyor mu? Evet. Pekala indiriyorum. iki bin metrede fark var. O halde hava sıcaklığı iki bin metrede kaç santigrat derece artması gerekiyor? on santigrat derece. O halde hava sıcaklığı X merkezinin yani gerçek sıcaklığı on santigrat derece ise bunun indirgenmiş sıcaklığı yirmi santigrat derece olmakta. Yani şu yorum yapmamız gerekiyor. Eğer ki bir merkezin yükseltisi ne kadar fazlaysa o merkezin gerçek sıcaklığı ile indirgenmiş sıcaklığı arasındaki fark o kadar fazla. Ama bir bölgenin gerçek sıcaklığı ile indirgenmiş sıcaklığı arasındaki fark ne kadar az ise o bölgenin de yükseltisinin o kadar az olduğunu bilmemiz gerekiyor diyelim. Pekala, önemli bir noktamız daha var. Şimdi arkadaşlar gerçek sıcaklık ve indirgenmiş sıcaklık e, haritalarına baktığımız zaman sadece yükselti farkı vardır. Yani bir merkezdeki indirgenmiş e, sıcaklıklarda o merkezin karasallık özellikleri, denizelliği, enlem etkisi önemlidir. Ve aynı zamanda gerçek sıcaklıkta da yine karasallığı, enlem etkisini ya da denizelliği görebiliyoruz. Bunlar sıcaklığı etkileyen faktörlerdir. Ancak indirgenmiş izoterm haritalarında ya da indirgenmiş sıcaklıklarda bakmayacağımız tek temel etken yükseltidir. Örneğin bir soru örneği bakacak olursak burada A, B, C, D merkezleri var. Burayı Türkiye olarak kabul edelim. Pekala burada A merkezi enlem etkisine göre, denizelliğe göre sıcak bir merkez olacak. Pekala C ve B merkezlerine baktığımız zaman bir tanesi karasal, bir tanesi denizel merkez olacak. Doğrudur. Pekala D merkezine baktığımız zaman D merkezi eğer ki şıklarda ya da öncüllerde bana şöyle bir şık veriliyorsa D merkezinin bu indirgenmiş haritada en soğuk merkez olmasının temel sebebi yükseltisi ve engebesidir derse burada yanılan bir nokta var. Neden? Çünkü indirgenmiş bir sıcaklık haritasında D merkezinin soğuk olması, yani burası Erzurum, Kars, Ardahan platolarını ifade eder. Özellikle Türkiye'nin Kuzeydoğu Anadolu bölgesinin soğuk olmasının temel sebebi enlem etkisi ve karasallıktır. Kesinlikle yükselti değildir. Neden? Çünkü arkadaşlar indirgenmiş sıcaklık haritalarında ya da indirgenmiş izoterm haritalarında yükseltinin etkisi görülmez. Eğer ki soruda size buradaki D merkezinin en soğuk merkez olmasının temel sebebi yükselti ve enlemdir diyorsa yanlıştır. Neden? Çünkü yükseltinin burada hiçbir etkisi yok. Temel etken enlem ve karasallık olacak. Yani unutmayın, indirgenmiş izoterm haritalarında yükselti olmaz. Ancak karasallık, denizellik ve enlem etkileri görülebilir diyelim.
Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü konunun sonuna geldik. Ee, diğer haftamızda basınç rüzgarlar konusuna geçeceğiz. Önemli konular, konu tekrarlarınızı mutlaka yapmayı unutmayın. Bu arada bizi takip etmeyi, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Çünkü unutmayın arkadaşlar, sosyal kazandırır. Görüşmek üzere.